Give it to me like.
Aldı. Oo Mali. Şerifim sen burada ne yapıyorsun dostum?
Dostlarımıza kahvaltı hazırlıyoruz.
Öyle mi?
Menemenimiz hazır, çayımız hazır.
Oo, Elen koluna sağlık kardeşim.
Eyvallah.
Aa, vallahi çift samaverimiz de var. Fatih Altınbaş. Mehmetciğim.
Kalitenin adresi burada.
Neymiş kalitenin adresi? Aksiyon Av Market. Aynen böyle. Heh. Heh, bir tanesi de burada bak menemen yapıyor. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çift.
Aksiyon spesiyal.
Bu saç tava bize yetecek mi? 15-20 kişiyiz abi.
İçinde yaklaşık 4,5 kilo domates, 2,5 kilo da biber var.
Abi yetmez, onu ben tek atayım onu.
Bakalım.
3 kilo da tereyağı var.
Ekmeklerimiz. Vay vay vay, masaya bak masaya.
Aşağıda balık aldılar.
Peynirler, zeytinler.
Aynen abi bak.
Ömer abimiz de burada. Göksel abi, Samini Orzan, Kesan ağası Murat abi. Ersin dayı yok. Ersin dayı her zamanki gibi kaybolmuş.
Yemeğe gelecek.
Aha. <laughs> Yemek yemeye gelecek yani. Aha Ömer abi geldi, Ömer abi.
Balık aldık tamam.
Ömer abi kayıttayız.
Tabii.
Hele gel Fatih kardeşim, sen ne almışsın, gel hele. Hele biraz yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Evet ava devam.
Aynen abi.
Murat abim onlar ne Murat abi?
Vallahi bilmiyorum ki kardeş, bunlar ne oluyor?
Hadi gel, yaklaştır hele. Ha bunlar da alabalıkmış.
He.
Murat abi makasın var mı abi?
O zaman av. Harun Gülecen yine
Efendim?
Makasın var mı abi?
geziyor.
Şey var.
Harun Gülecen geziyor evet. Önünde ortak, önünde.
Çıkmaz orta.
Yutmuş mu? Çıkar ha. Kurp nerede?
İçinde. Yok.
Evet bugün o çeke vurmuyor maalesef. Bugün paso yemli. Ava devam. Yemimiz sarı küçük kurp bekley.
Fatih hele gel Fatih. At çeker düşürdük sonunda.
Aynen abi. Abi şöyle yapalım.
Kaşımızı göster.
Sonra söylemesinler.
Kaşımızı göster.
Buyur abi.
Evet. 14 gram aksiyon. Kesme kaşımız özel renk.
Gramına gösterelim.
14 gram. Hadi rastgele ava devam. Murat abi de beden bağlıyor. Murat abi.
Abi.
<laughs> Rast gelsin.
Eyvallah, sağ olasın, sana da kolay.
Wow.
Nereden almış abi? Tam yandan girmiş ha.
Gözünden girmiş abi.
Hele bak hele. Sadece deri tutuyor şu an.
Aynen.
Hadi rast gelsin. Gelin baba, dur şunu çekeyim. Yani içinin üstünde de var. Geldim Fatih baba. Ay maşallah. Evet. O karamella mı aldın Fatih baba?
Aynen abi.
Şöyle gösterelim baba. Karamel. 14 gram aksiyon kesme kaşık. Ava devam.
Aynen abi, balığımızı salıyoruz.
Evet, bunu saralım. Fatih baba küçük.
Aynen abi, çünkü çok küçük daha. Bunu bırakalım abi.
Hadi bakalım. Ha, sarın videomuzu da çekelim bu arada. Hayır, oradan bırak gitsin baba. İleri.
Aynen abi, şöyle bırakalım.
Aha. Tamam, kurtuldu kurtuldu.
Aynen abi.
Çıkar oradan Fatih baba. Hah. Tam yosunun arasından çıkar.
Çıkar çıkar abi. Abi rastgele.
Hadi eline koluna sağlık kardeş.
Eyvallah abi.
Aynen. Bir tane daha bunun üstünde var Fatih baba.
Aldım abi.
Tam kepçeci baş oldun.
Abi bir saat bir bana. Yapacak bir şey yok.
Evet. Balığımız biraz iyi gibi ya. Yoksa
Aynen bu güzel bir bak. Gel abi.
sok suya. Sok baba kepçeyi. <laughs> Aldı. Evet.
Aksiyon kesme şov Fatih Baba. Bu ne olacak bu aksiyon kesmeler? Çıktım ağzından çıkma be. Ha yok, bana doğru geliyor. Yo yo kepçe. Hoppa çıktı. Çıktı mı? Ha çıktı. Bilmiyorum ki ortak. Yok. Ne bu? Bu ağzında. Gel ha. Çabuk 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 çabuk. Heh. Göster baba, kaşığı göster, kaşığı göster.
Abi kaçırdı.
Neymiş o neymiş? Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Yine 14 gram.
Ya bu Harun Gülence işte. Harun Gülence bizi yemiş bitirmiş. Devam devam.
Hadi be.
Çıktı mı? Yok çıkmamış. Ama her yer sabun gibi ya.
Şekeri var. Şekeri var.
Hadi rast gelsin, devam.
Devam abi. Durmak yok.
Aynen.
Harun Gülecen. Selam olsun. Doktor ama.
Yok ortak çok da büyük değil ya.
İyi ama ya.
Normal ya.
Nerede?
Saldı.
Salmaz zaten.
Ya normal normal.
Doğru ha. Normal ha.
O kalama nerede sen açmışsın ha?
Allah Allah. Çok hoş vurdu ya. Ben en az bir kilo vardı ya. Sadece devir götürüyor, devirdi. Çek kızı kızı.
Oğlum da iki tane keyif etmeyecek mi?
Çek zaman. Aha.
Ucundadır ya. Fatih ağzından çıktı mı? Yok. Yandan almış. Evet, bekleyi yeşil top isimli modeli.
Oo.
Bekle ya bu ya. Bekleyin üstüne ben bir şey tanımam ya.
Abi kancanın durduğu yer.
Yemim boş. Ha bak kenarda. Toplar nerede? Vay topları yemiş. Neyse balığın hesabına Fatih iki tane top yaz.
Harun Gülecen'den abi.
Aynen.